Kendisi yazdı, kendisi bozdu, kirli değil, ya pastı ya tozdu. Seni tanımadan önceki gönlüm yok artık yok. Bir kere bile arama, tuz olur o yarama. Canıma ciğerime hükmedebiliyor. Bir yolu var ama sormadan etmeden o seni nasıl zararına verebiliyor. Aramadığım yer kalmıyor seni sabahtan yatana kadar. Bana göre sürer gider sönmez bu yangın ikimizi de yakana kadar. Evet, saçlarım püskül gibi. Saçlarım püskül gibi ise bazı ipuçlarını da insanlara vermeliyim diye düşünüyorum. Tabii her şeyin, hayatta her şeyin bir bedeli vardır. Neden? Bakın saçlarım püskül gibi ama yağlanıyor. Çabuk yağlanır ve kepek, kepek yapıyor. Kepek problemine yol açıyor. Şuralarda benim de aslında biraz boşluklarım var ama olur. Yani her şey öyle kolay istediğimiz gibi de olmuyor hemen. Hemen bir teknolojiden faydalanalım. Hop. Düzenimizi artık kuracağız. Hem ayakta hem oturarak hem çömelerek. İşte teknoloji. Fayda, biraz istifade edeceksin kardeşim. Öyle karamsarlığa yer yok. Biraz pozitif olacaksın. Oh, sandalyemizi de bulduk. Şükür. Devam. Şöyle şey yapsak. Hala karizmatik ve yakışıklı duruyorum. Saçlarım da şöyle gözüksün, dağıtayım biraz da. Evet. Saç olayı erkeğin önemli bir aksesuarıdır. Sakala falan girmeyelim ama saç ya gerçekten yakışıklı, boylu poslu bir adamım ha. Boyumu da posumu da gösterdim az önce zaten ama saç erkekte önemli bir aksesuar. Her ne kadar ben çok bakım yapmasam da ama önemli olan bir şey vardır. Erkeğin güzeli kelken ortaya çıkar. Kel erkek yakışıklıysa zaten yakışıklıdır. Orasını burasını öyle çıt pıt yapıp ilgiyi dağıtan insan kendine güvenmiyordur.
Ha ben çok güzelim, dünyanın sekizinci harikasıyım demek de doğru değil. Kendini tabii benim kadar bu kadar salmak da doğru değil. Ama bir dengesini bulmak lazım hayatın. Saçımız dökülüyorsa ne yapmamız lazım? Çok önemli, hassas bir konu. Bunu biraz analiz etmemiz lazım. Bugün de bunu masaya yatıracağız. Saçımız dökülmeye başladı. Ne yapalım? Ondan önce şunu söylemem lazım. Saçımız dökülmeye başlıyor. Bir bırakalım. Saç mı bizi bırakacak, biz mi saçı bırakacağız? Saçımızı sıfıra vurduğumuz zaman her şey daha da rahata, aydınlığa kavuşur. Dediğim gibi güzel insan farklı farklı stillerde, yeniliklerde de kendini belli eder. Ama güzellik tam yüzde yüz yüz güzelliği değildir. Tabii bundan etkilenir insanlar. Yüz güzelliği, dış güzellik karşı taraf için önemlidir. Ama kendini beğenmişlik de güzel bir şey değil. Ama gerçekten de bir güzelliğin varsa illaki bir yerdeki tüyler, istenmeyen tüyler bir yerde çıkar, bir yerde dökülür. O yüzden ne yapmamız lazım? Kendimizle biraz barışık olmamız lazım. Kendimizi sevmemiz lazım. Aynaya baktığımız zaman kendimizi olduğumuzdan çirkin görürsek zaten bu enerjiyi karşımızdaki insanlara da verdiğimiz zaman insanlar da bizi itici bulurlar. Çekici bulmak yerine itici bulurlar. Ama eğer kendimizle mümkün olduğu kadar barışık olursak, bu demek değil ki fiziğimizi, dış görünüşümüzü kusursuz zannedelim. Ama kendimizi seversek, görünümümüzü seversek, insanlar da neremiz çirkin de olsa orayı unuturlar. O eksiği yansıtmazlar bize. Güzel noktalarımızı daha çok görürler. Neremiz daha güzelse bizi daha güzel hatırlarlar. Çünkü niye? Bu enerjiyi vermen lazım. Sen kendini zaten çirkin, kusurlu hissedersen bu enerjiyi karşındakine veriyorsun veya onu yansıtıyorsun zaten. Zaten esasında bütün insanlar için bu geçerli. Bir erkekte tabii onun uzmanı ben olamam ama değerli abilerim var. Yani e, kadınlar nasıl etkilenir? Onu ben söyleyemem ama uzaktan duyduğum kadarıyla, gördüğüm kadarıyla özgüven önemli. Yani dış görünüşün çok güzel ama oramdan çekilmesin, buram şöyle mi, oram böyle mi uğraştırırsan, uğraşırsan, sürekli kendinle ilgilenirsen bir bakmışsın etrafında vardı yok, gitti. Niye? Biraz tamam kendine de bir çeki düzen var. Benim kadar paspal olma ama O kadar da oramda şu var, buramda bu var. O tüy döküldü, bu tüy gitti. Yapmayacaksın bak. Dağıtıyoruz. Saçı da dağıttık. Ne oldu? Zeki bir erkek veya çıldırmış, kafayı yemiş bir erkek modeli. Albert Einstein yaptım bak bu sefer de. Görüyor musun? Yani iyi stil hemen değiştirilebilir bir stildir. Ondan ona geçeceksin. Deneyeceksin. Denemeden olmaz hayatta. Adamın biri berbere gitmiş. Saçında üç tel varmış. Sağa yatıralım demiş berbere. Sağa yatırırken bir teli zaten kopmuş. Sola yatır demiş berbere. Sola yatırırken öbür tel de kopmuş. Bırak dağınık kalsın demiş. Yani bazen bırakın dağınık kalsın.